Bugün bayağıdan beri girmediğim için yeni hesabım da geride kalmış. Buna geçeceğiz. <clears throat> Öncelikle kraliçeye basacağım. Ana binayı geliştiremiyorum bu arada. Yanlış karaktere bastım. Barbar kralı geliştirecektim ama yanlışlıkla onu geliştirdim. Bunun gelişmesini bekliyorum. Kahraman salonu 5 seviye olunca burada gelişecek. Neyse. Bu arada yarın klan savaşı şey atacağım, videosu atacağım. O Pekka'ların sesi şey olmuş. Ses eklemişler bu arada. Değişik bir ses. <clears throat> Harbiden konuşuyorlar. Değişik bir ses söylüyor. Bir şey söylüyorlar işte. Neyse. Bir şey diyorlar ama anlamadım. Neyse. Şöyle standart başlangıcı yapalım. Şuraya bir dalalım. Şöyle. Bunda elektrik açık olmadığı için. Tamam, bitti zaten. Ay ya, okçu kraliçe şurayı alırdı ya. Barbarla birlikte. Tamamdır. Neydi şu? Hı. PK'ları buraya odaklamak için oraları şey attım. Tamamdır. Harika. Şunu şuradan salırsam güzel olacak. Okçu kraliçe geldi. Hiç sıkıntı değil. Şurada. Tamamdır. Olan sömürüyor lan şeyi. PK'ların canı bayağı bir gitti. Şurada iki PK vardı. Şifacı lazım buraya.
Okçu kraliçenin eksikliğini şimdi daha iyi. Bayağı bir hissettik ya. Hadi oğlum ana binaya salırsanıza. Evet, okçu kraliçenin eksikliğini bayağı hissettik bu arada. <sighs> Ne oldu lan? Şuraya bir şifre anlamadım. Hero'lar eksik olunca böyle oluyor ya. Düzen değiştirmeye gerek var mı? Ben de hangi karakterler açık bilmiyorum. <coughs> <coughs> Madenci yeni açıyorum. Aa, şey varmış bende. Neydi? Valkürler var. Valkür artı büyücü yapabiliriz bu arada. Aa, dur dur. Benim bildiğim bir tane vardı. Şöyle. Tamamdır. Bir de böyle deneyeceğim. Çok az para. Ya uf. Hazinem dolu. Tüm inşaatçılarım fullde çalışınca İksire ihtiyacım var. İksir, iksir. İksir iyi olan bir yere salacağım. İlk defa Valkyrie'yle oynuyorum bu arada. 300 binlik iyiydi aslında. Bu benim level'ıma göre. Levian'ın level'ına göre. İşte iyi. Tamam şu. Oha bak şu. Tamamdır bak. Pekkaların odaklanması için hadi oğlum. Pekkaları ne Pekka'sı, Valkyrie oynuyordum. Unutmuşum. Bunlar öfke büyüsü daha iyi giderdi bu arada.
Evet, gitmedi bile. İlk defa Valkyrie oynayınca böyle oluyor. Fullleyecekler mi acaba? Aha. İyi gidiyorlar bu arada. İçeriği temizlediler. Şunu da şuradan atalım da şu kalmasın. Ay tamam. Fullledik. İyi iksir olan birileri çıkmadı ki karşıma. Video uzun olmasın diye. İyi. Pekka'lar yaşıyor. Hadi lan. Aa, Pekka nereye gidiyor? Ulan ya. Şu 3 tane burada. Bir top var. Sıkıntı. Şu ne yapıyor? Tamamdır. Gelir o aşağı. Hadi olamazdı gelin. Al işte ya, şuradan da alınacak. En kötü. Bir tane Valkyrie yaşarsa. Ulan nereye dolanıyorsunuz? Aa, Pekka gitti. Akıllı lan Pekka. Güzel. Bak şuradan dolandı gitti. İyi. Aldık aldık, güzel. Aa, alamadık. Süre yetmiyor. Ulan ya, köşelere şey koymuş. Ben de öyle yapıyordum eskiden. Zaten yüzeyemezmişiz. %88. Valkür. Benlik değilmiş o zaman. Pekka ile devam. 3 Pekka yapalım o zaman. Yıldırım büyüsü yerine öfke büyüsü daha iyi iş görür bence. Bir tane öfke büyüsü basalım. İki tanesi boş gidiyor zaten. <clears throat> Hızlıca. Abi 300 bin buraya saldıralım direkt. İksir en iksir. Ben buraya saldıracağım. Sırf iksir için saldırdım bu ara. Bayağı geri kalmışım oyundan. Zaten bittik ya. Tüm hepsini yok ettim.
Tamam, şuraya okçu atacağım. Şuraya bunu. Şunu da şuraya attık mı? Valkürler tam ortaya odaklansın diye öyle yaptım. Hadi. Kır onu. Hah. Tamam. Full şey odaklar. Kır şunu kır. Dur, bunu kıramaz doğru. Tamam. Bak şuradan giriyorlar, harika. Onlar da oradan. Daha kullanmayacağım. O zaten yarısı inmedi mi? Oğlum şu büyüyü al lan şuraya. Hadi oğlum hadi alırsınız. Aha bitti. Aldık. Güzel. Aa, barbar savaşıyor orada. 40 seviye barbar. Güzel aldık aldık. Süre etmeyecek. Şanssızlık. Aa, barbar gitti. İki barbar da yenildi. Ulan var ya ne şanssızım ya. Süre etmeyecek yine. Umarım yeter. Aa, okçu saldırıyor şu şeye. İyi. Valkürlerim hala canlı. İki tanesi. Yeter bu arada. Hadi alırsın. Şu şeyi alırlarsa güzel olur. Kır onu. Ve Valkür gitti. Hadi kır şu iksiri. Kır kır kır. En azından. Evet, sürede şanssızlık. Harika. Şey öfke mi geç? Öfkeyi geç mi kullandım acaba? Buranın da iksiri iyiymiş. Ben burayı saldıracağım bekle. 3 gitti. Bakalım.
Ah be, şunu da alsam güzel olurmuş. Şimdi şunu şöyle yapalım. Bir büyücüyü buradan salıp Barbar Kralı şuradan salacağım. Pekka'ları şuradan salarsak. Dur, nereye gidiyorsunuz? Kır şu duvarı ya. Güzel, iyi girdiler bu arada. Oo, bayağı iyi sağlam girdiler. Uf, orayı kırmadım mı ya? Pekka'lar iyi giriş yaptı da. Hadi alırsınız ya. Aa, büyücü gitti. Aa, Pekka'yı indirdi. Evet. Ne var lan orada? Bitti. Maç bitti. Aa, Pekka var, güzel. 61. Valkürler şuradan dolanmasın diye. Şu bozdu hep ya. Şunu kırsam şuradan da alacaklardı. İçeri girecektik. Kötü oldu. Telefonu yamuk tutuyorum. Evet, son saldırı yapalım. Diğer köye geç. Şeye geçeceğim. Hesaba geçeceğim. Özellikle diğer hesaba geçelim ya. Bunda şey hiç yok zaten. Dur. Ben şu 12. seviye şeye geçeyim. Tamam. İksir depoları fullenmiş. Aa, ben 2 yıldız mı? Tek yıldız. Tomruk kullanıyorlar. Balon 76. Kaç param vardı acaba? Şunu al. Burada hiçbirini almamışım. PK yükseltiyorum. Aa, elektro. Tamam, elektroyu açalım şurada. 12 4. yıldızda yükseliyor. Güzel. Buna da PK kullanıyorum. 5 seviye.
Kaç? 25 taş verdi. Ne yükselteyim ya? Okçuları yükseltiyorum ben ya. İlk önce savunmalar. Sanki bir şey yükseltmeyi unuttum. İlla artar çalışıyor. Buna da baskın yapalım. Buranın iksirleri kötü. Oo, 1 milyon iksir. Evet, buraya saldıran iksirim çok az. İksir depoları buradaysa her tarafı yaymış. Süremiz var zaten. Aa, şey var burada. PK kullanıyoruz. Aa, okçu şey var burada, tamam iyi. Daha basmamışım bunları. Tamam şuradan. Tamam şey açıldı. Neydi şu? Havan açılmış. Onun ses geldi mi? Kartal top burada. Tamam. Tamam iyi. Buradan giriş yap. Aa, yanlışlıkla onun gücüne bastım ya. Hayret bir şey ya. Bunda büyük koruyucu var sonuçta. Hadi oğlum alırsın. Aa. Tamamdır. Bak alırız. Hadi büyük koruyucu. Büyük koruyucuya basma. Girsin mi içeri? Hadi oğlum alırsın. Tek yıldız. Aa, tek yıldız bile almayacağım. Alamadım lan. Bunu değiştirmek vakti gelmiş. Değiştirme vakti gelmiş. Bunda Valkyrie açık. Güzel.
Elektro açılıyor. Aa dur. Şu var. Şu varmış bende, güzel. Buna ne gider biliyor musun? Şimdi izle. Aha şu ikili gider bu arada. Tamamdır. 500 bin güzel. <clears throat> Şunları yok etsek yeterli. Nerede lan bu? Bir tane daha vardı şu bombacı kulesi. Tamam. Saldırıyorum. Şu öne açsınlar. Öfkeye bas şuraya. Oh. Bak gördün mü? Donmadan. Aa çok dağıldılar. Hayret. Büyük koruyucu. Büyük koruyucu nereye gidiyor? Oh güzel. Büyük koruyucu level düşük olduğu için pek koruma özelliği veremedi. İyi, yarısını sömürdüm zaten. Hepsini aynı yerden bassam ne olur acaba? Oğlum nereye gidiyorum büyük koruyucu? İyi, bir yıldız aldım. <sighs> Karakterlerin level'ı düşük ya. Büyük köylerde. Bu neyse boşver. Bu hesaba göre gelişmiş köyler biraz salınmak riskli. Ama bak buraya iyiymiş 500 bin. Şuraya saldıralım. Şu patlayan şeyleri, bombacı kulesi nerede? Ha. Bir tanesi burada. Bir tanesi burada.
Hadi oğlum bassana şunu. Boşa mı gitti? Daha kalabalık bir yere atabilirim. Bak şurada daha kalabalıkmış. Fark etmedim. Neyse. 2 yıldız alıyoruz bu arada. Ah, şu büyük koruyucunun güzel gücüne bas. Hadi oğlum alırsınız. Aldık. Güzel. 2 yıldız aldık. Dur lan, fare nereye gitti? Aa, üçlermişiz bak. Bombacı kulesini iyi ki almışım. Bombacı kulesi daha çok hasar verdi onlara. Bekle. Tüm kaynaklarını aldım. <clears throat> Biraz daha geliş. 2 milyon iksirim varmış. Neyse dursun bu. İnşaatçılar daha şey yapamıyorum. Son köy şeyi geçiyorum hesabı. Bu arada da birkaç saldırı yapacağım. Aa, bir tane inşaatçım açıkta. Güzel. İnşaatçı belediye binası inşaatta koruyucular, neydi kahramanlar. Neydi bu? Level yükseltiliyor. Güzel. Hangisi daha yüksekmiş? Barbar Kral, Okçu Kraliçe 52. Barbar 48. Koruyucuyu geliştirelim diyorum. Koruyucu daha önemli.
Param var mı? Yok. 6 milyon istiyor. Ya onun yerine şunu bas ya, bir dakika dur. Nerede bu? Kraliyet şampiyonu daha önemli. Daha güçlü. Tamam, onaylıyorum. Özelliği daha güçlü oluyor bu arada. <clears throat> Abi benim şu neydi bunun adı? Bunun yerleri nerede? Hayvan kulübesi. Aa, burada. <clears throat> Bu arada buna şunu kötü diyorlar. Bunu ben geliştirmedim bu arada. Oynamadığım sürede oyun kendi geliştirmiş. Bu neden öfkeli jelme? Aa, direkt savunmayı hedefliyor. Güzel. Manipüle ediyor yani. Aa. Yaratık çağırıyor yani. Güzel. Aa, yok ettiği binaya göre. Tamam. Ha, iki, neyse boşver. Değişik bir yaratık gelmiş. Tamam, burada bir tamam, bir şey kalmadı zaten. Bu kadar zaten. Burada pek değişikliğe gerek yok zaten. Burada iyi. Aa, benim piksel. Buradan dev oluyor değil mi bu? Aa, bunun şey hayvanı yok. Görünmez. Aa. Bu yenilmezlik veriyor değil mi? Bunu değiştiremiyoruz. Hiçbir şey yok zaten. Neyse demedim. Bitirelim videoyu ya. Neyse YouTube bugün bu kadar olsun artık. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay. Videoyu izlediğiniz için like etmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.